Herkese merhaba. Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. İlk Özgür Haber'de, haftanın ilk Özgür Haber'inde gündemimizin ağırlığını İsrail oluşturacak önemli gelişmeler var. Birazdan sizlere aktaracağız e, bu gelişmeleri. E, diğer yandan sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne kadınlar hazırlanıyor. Bugünkü e, etkinlikleri ekranlara getireceğiz ve Avrupa'da da kadın grevi çağrısı var. Yine bir diğer gündemimiz olacak. E, ve e, enflasyon rakamları açıklandı. Hem devletin enflasyonu ne, halkın gerçek enflasyonu ne? Tabii aradaki uçurum giderek artıyor. E, bu konuda gündemimiz olacak ve hafta sonu İran'da seçimler yapılmıştı. Bu seçimler neyi açığa çıkarttı? Bir diğer başlığımız Özgür Haber'in olacak bu akşam ve e, devlet yurtlarındaki kız çocuklarının e, seks endüstrisinin bir parçası haline getirilmesine ilişkin e, bazı iddialar vardı. E, bu iddiaları, bu açıklamaları e, Avukat Dilek Ekmekçi gündeme getiriliyor. Şimdi bu suçun işlendiği otellere ilişkin bazı bilgiler paylaşmıştı. Bu da bu akşam bir diğer gündemimiz olacak diyerek Özgür Haberlere başlıyoruz. Şimdi İsrail gündemine başlayacağız. İsrail Gazze'de yedi Ekim'den bu yana Filistin halkına karşı soykırım suçu işliyor ve bu soykırıma karşı da, bu işgale karşı da Filistinli direniş örgütlerinin direnişi devam ediyor. Biliyorsunuz yedi Ekim'de bu direnişi on iki e, Filistinli örgüt başlatmıştı. Şimdi bu direnişin bazı sonuçları açığa çıkmaya başladı. Bu sonuçlar da İsrail ordusundaki istifalar oldu ki e, istifa edenler arasında İsrail'in propaganda yüzü olarak, İsrail ordusunun propaganda yüzü olarak bilinen Daniel Hagari'nin de bulunduğunu İsrail basını yazıyor ve İsrail basını diyor ki bu durum için İsrail'de hiç de alıştığımız bir durum değildir diyor. Şimdi bu konuya ilişkin haberi ekranlara getireceğiz.
Gazze şeridinin kuzeyinde insani yardım bekleyen Filistinlere yönelik Siyonist İsrail ordusunun saldırısında yüz on sekiz Filistin'in katledilmesinin yankıları sürerken İsrail ordusunun propaganda yüzleri olarak bilinen üst düzey isimler istifa etti. İsrail televizyonu Kanal on dört, ordunun en tanınan isimlerinden sözcü Daniel Hagari dahil çok sayıda askerin istifa ettiğini duyurdu. İstifa edenler arasında ordu sözcüsünün yanı sıra yardımcısı Moran Katz ve ordunun uluslararası sözcüsü Richard Hertz dahil çok sayıda isim bulunuyor.
Kanal on dört televizyonu kaç kişinin istifa ettiğinin henüz net olarak bilinmediğini belirterek bu durumun alışılmadık olduğu yorumunu yaparken İsrail basını da ordunun enformasyon biriminde büyük bir kargaşa yaşandığı yorumunu yaptı. Öte yandan Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz'ın Başbakan Benjamin Netanyahu'nun bilgisi ve onayı olmadan Washington'a gitmesi nedeniyle İsrail'de siyaset cephesinde de kriz yaşanıyor. Netanyahu'nun kapalı kapılar ardında Gantz'ı azarlayarak İsrail'in tek başbakanı var, o da benim dediği belirtiliyor. Gantz'ın bugün Washington'da A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile görüşmesi bekleniyor.
Evet, biliyorsunuz faşist şef Erdoğan İsrail eleştirilerini e, sürdürüyor. En son Antalya Forumu'nda da konuştu. İsrail eleştirdi, e, Netanyahu'yu eleştirdi. Fakat diğer taraftansa e, Türk Devleti ile İsrail arasındaki ihracatta ise hiçbir gerileme yok. İhracat devam ediyor. Aksine ticaret hacmi de her geçen gün büyüyor. Şubat ayının rakamları var. Şimdi onu açıklayacağız. Ee, diğer taraftan da geçtiğimiz günlerde gündeme getirmiştik. İsrail'e meyve ve e, sebze ihracatının büyük bir kısmı Türkiye'den karşılıyor İsrail devleti. Ama diğer taraftan e, İsrail'in e, soykırım yaptığı Gazze'de ise çocuklar açlıktan hayatını kaybediyor. En son Sağlık Bakanlığı'na göre on beş Filistinli bebek açlık yüzünden hayatını kaybetti.
Siyonist İsrail Devleti'nin yedi Ekim'den bu yana Filistin'e yönelik sürdürdüğü soykırım saldırılarında otuz binin üzerinde Filistinli katledildi. Türkiye'de faşist şef Erdoğan ve iktidara yakın patronlar tarafından İsrail'in saldırılarını kınayan söylemler ve ihracat durduruldu diye açıklamalar yapılsa da ticaret iki bin yirmi dört yılında hız kesmeden sürüyor. Türkiye İhracat Meclisi'nin verilerine göre iki bin yirmi dört Ocak ayında üç yüz on yedi milyon yedi yüz on dokuz bin dolar olan ihracat Şubat iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi altı artarak dört yüz milyon üç yüz altmış iki bin dolara yükseldi. Saldırıların başladığı Ekim ayında yapılan ihracattan dahi fazla olan Şubat ayı ihracatı, iktidarın ve sermaye gruplarının İsrail'le ticareti hız kesmeden devam ettiğini gösteriyor. Türkiye ve İsrail arasındaki ihracatın başını çelik sektöründe yapılan ihracat çekiyor. Öyle ki İsrail çelik ithalatının yüzde altmış beşini Türkiye'den karşılıyor. Tepkiler üzerine en çok çelik ihracatı yapan üyeleri hakkında soruşturma başlatacağını duyuran MÜSİAD ise sessizliğe gömüldü. İsrail meyve ve sebze ithalatının yarısını Türkiye'den karşılıyor. Türkiye'nin İsrail'e Şubat iki bin yirmi üçte meyve ve sebze ihracatı iki milyon yüz seksen altı bin dolarken Şubat iki bin yirmi dörtte yüzde yüz kırk artarak beş milyon iki yüz altmış yedi bin dolar oldu. İsrail bir yandan yardım bekleyen halkı ve yardım konvoylarını hedef alırken Türkiye İsrail'i beslerken Gazze Sağlık Bakanlığı Kemal Advan Hastanesi'nde on beş çocuğun yetersiz beslenme ve susuzluktan öldüğünü duyurdu. Birçok uluslararası kuruluşta açlıktan ölümlerin artmaya başladığı uyarısında bulunuyor. Birleşmiş Milletler Gıda Hakkı Özel Raportörü Michel Fakhri de İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Filistinlileri kasıtlı olarak aç bıraktığını söyledi. İsrail'e yaptırım uygulanmasını istedi.
Evet, İsrail soykırıma devam ederken dünya halkları da geçtiğimiz hafta sonu dünyanın birçok yerinde eylemler gerçekleştirdi ve bu soykırımın son bulmasını istediler. Ayrıca Özgür Filistin mesajları da öne çıktı.
Fransa'da ülke genelinde yaygın ve kitlesel Filistin halkıyla dayanışma eylemleri yapıldı. yirmi beş kentte yapılan eylemlerde İsrail'in Gazze'deki soykırım saldırılarına son vermesi istendi. Boykot çağrıları yapılırken İsrail Büyükelçiliği önünde bedenini ateşe veren A B D'li asker Aaron Bushnell'in fotoğrafları da taşındı. Latin Amerika ülkeleri Brezilya, Venezuela ve Bolivya'da da eylemler yapıldı. Venezuela Devlet Başkanı Maduro da Twitter hesabından eylem videosu paylaşarak İsrail'in saldırılarına artık yeter dedi. A B D'nin birçok kentinde de eylemler gerçekleştirildi. A B D'li asker Aaron Bushnell'in bedenini ateşe verdiği Washington'daki İsrail Büyükelçiliği önünde de binlerce kişi bir araya geldi. A B D'nin Los Angeles kentinde de yüzlerce kişi Filistin için yürüdü. İngiltere'nin başkenti Londra'daki eylemde İngiltere'nin İsrail'e verdiği desteği kesmesi istendi. Kanada'nın başkenti Ottawa'da da şehir merkezinde binlerce kişi toplandı. İtalya'da binlerce kişi Gazze'de soykırım dursun çağrısıyla başkent Roma'ya yürüdü. İspanya'nın başkenti Madrid'de kadınlar Filistin halkı için yürüdü. Lüksemburg'da da binlerce kişi acil ateşkes çağrısıyla yürüdü. Avusturya'nın başkenti Viyana, İrlanda'nın başkenti Dublin ve Almanya'nın başkenti Berlin ile Hollanda'nın Lahey kentinde de eylemler düzenlendi.
sekiz Mart gündemiyle devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta sonu birçok kentte sekiz Mart mitingleri yapıldı. sekiz Mart gecesi de eylemler yapılacak. Bugün de kadınlar sekiz Mart etkinlikleri kapsamında sokağa çıktı.
Mücadele de, inat da, umut da bizde bitmedi, bitmez. Başta Filistin ve Rojava'daki kadınlar olmak üzere kadınların mücadelesi de, birlikteliği de, kahkahası da, isyanı da, inadı da bizimle sokaklarda.
Antalya Kadın Platformu sekiz Mart etkinlikleri programını açıkladı. Buna göre kentte sekiz Mart akşamı saat on sekizde Atalos Meydanı'nda açıklama yapılacak. Ertesi günse saat on dörtte Aydın Kanza Parkı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na yürünecek. Platform üyeleri basın toplantısı ardından Güllük Postanesi'ne geçerek tutsak kadınlara kart gönderdi.
Kadın, yaşam, özgürlük!
DEM Parti Kadın Meclisi ve T J A Şırnak'ın Uludere ilçesinde sekiz Mart etkinliği düzenledi.
Milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Etkinlikte Şırnak Milletvekili Nevroz Uysal Aslan ve Belediye Eş Başkan Adayı Feride Ender kadınlara seslendi. Bitlis'te kadınlar Güroymak'ta postaneye kadar yürüdü, ardından kadın tutsaklara dayanışma kartları gönderdi. Rosa Kadın Derneği Diyarbakır'da Dicle Kültür Sanat Derneği'nde kadınlarla bir araya geldi. DEM Parti Amed Milletvekili Sevilay Çelenk kadınların sekiz Mart'ta alanlara çıkışının bir cevap olduğunu kaydetti. Iğdır'ın Halfeli ilçesinde de sekiz Mart şöleni yapıldı. DEM Parti Belde Belediye Eş Başkan Adayı Yıldız Tendik Parin kadın tutsakları selamladı.
Selam olsun. Figen Yüksekdağ'a, Leyla Güven'e, Sabahat Tuncel'e, Gültan Kışanak'a, Aysel Tuğl'a ve burada adını sayamadığımız tüm tutsak kadın yoldaşlarımıza selam olsun.
Van'da kadınlar kadın tutsaklara dayanışma kartları gönderdi.
Rojava'da da kadınlar sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kapsamında etkinlikler gerçekleştirdi.
Devrimci Komünist Kadınlar J K Ş, Qamişlo'da sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla şenlik düzenledi. T K Ş binasında yapılan etkinlik saygı duruşuyla başladı. Sinevizyon gösteriminin yapıldığı etkinlikte konuşan Mizgin Erebo, Rojava devriminin kadın özgürlük mücadelesi konusunda önemli bir kazanım olduğunu kaydetti. Faşist Türk Devleti'nin Rojava devrimine karşı büyük bir tehdit oluşturduğunu altını çizdi.
Rastiya me îro ew ceng ku me dayê dest pê kirin bi dawî nebû. Me çetên DAIŞ bi dawî kir. Îro dewleta faşîst a Tirkiye li beramberî me ye û li dijî me disekine.
Bu devrimi savunmayı şehitlerimize, geleceğe ve en çok da kendimize borçluyuz diyen Mizgin Erebo, özgürlüğümüzden asla vazgeçmeyeceğimizi düşmanlarımız iyi biliyor. Bizler mücadelemizi daha ileri taşıyacak, kadın devrimimizi nihai zaferle taçlandıracağız dedi. Kadınların şarkılar söylediği etkinlik pasta kesimi ve halaylarla devam etti.
Bu yılda da sekiz Mart için kadın grevi çağrıları yapılıyor. Özellikle Avrupa ülkelerinde, Latin Amerika'da kadınlar sekiz Mart'ta greve çıkıyorlar. Bu kez de Fransa'daki sendikalardan sekiz Mart'ta grev çağrısı geldi. Sosyalist Kadınlar Birliği de sekiz Mart'ta Avrupa'da grev çağrısıyla hazırlanıyor. Şimdi bu haberleri ve açıklamaları izleyelim.
Fransa'da beş sendika konfederasyonu kadın erkek eşitliği bayrağını dalgalandırmak şiarıyla sekiz Mart'ta grevler de dahil olmak üzere seferberlik çağrısında bulundu. Macron hükümetinin kadınlara yönelik ayrımcılığın önümüzdeki beş yılın en önemli meselesi olduğuna dair açıklamalarına rağmen iş yeri, ev ve toplum içinde devam eden eşitsizliklere dikkat çekildi. Açıklamada kadınlar erkeklerden dörtte bir oranında daha az kazanıyor ve emeklilik maaşları arasındaki fark yüzde kırk oranına çıkabiliyor. Kadınların yüzde elli sekizi asgari ücretle ve daha uzun süre çalıştırılırken erkeklerden daha yüksek diplomaya sahip olmalarına rağmen sadece yüzde otuz dokuzu yönetici pozisyonuna alınıyor. Özellikle kadınların egemen olduğu meslek ve iş kollarında değersizleştirme ve düşük ücretlendirme hakim denildi. Tüm bu nedenlerle sekiz Mart'ta her yerde güçlü bir grev eylemi ve seferberlik ilan eden sendikaların talepleri şöyle. Erkekler ve kadınlar için eşit ücret ve eşit kariyer, kadınların çalışma koşullarının iyileştirilmesi, anaokulu ve kreşlerde kaliteli kamu hizmeti sunulması, cinsiyetçilik ve cinsel şiddetle mücadele için daha fazla bütçe ayrılması, cinsiyetçi ve erkek egemen söylemlere teslim olunmaması, verilen sözlerin hayata geçirilmesi. Öte yandan Sosyalist Kadınlar Birliği de Avrupa'nın birçok kentinde kadın buluşmaları gerçekleştirerek kadınları sekiz Mart kadın grevine çağırdı. S K B hafta sonu Almanya'nın Kiel, Wuppertal ve Gummersbach kentlerinin yanı sıra Paris, Brüksel ve Vervi'de kadınlarla bir araya geldi. S K B tüm kadınları sekiz Mart'ta hayatı durdurmaya çağırdı.
Enflasyon rakamları açıklandı. Tahmin etmek zor değil. Resmi enflasyonla halkın gerçek enflasyonu arasında oldukça büyük bir uçurum var ve bu uçurum kapanmak yerine açılıyor. Fakat e, durum buyken Maliye Bakanı'ndan ise açıklama geliyor. Enflasyonu da düşüşü gerçekleştireceğiz iddiası geliyor. Şimdi tablo ne? Enflasyon rakamları ne diyor? Bunu ekrana getireceğiz.
Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon bir önceki aya göre yüzde dört nokta elli üç arttı. Resmi yıllık enflasyon da yüzde altmış yedi nokta sıfır yediye yükseldi. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup yüzde doksan dört nokta yetmiş sekiz ile lokanta ve oteller oldu. Bu grubu yüzde doksan bir nokta seksen dört ile eğitim, yüzde seksen bir nokta yirmi beş ile sağlık izledi. Bağımsız ekonomistlerin oluşturduğu enflasyon araştırma grubu ENAG'da Şubat ayına ilişkin enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Şubat ayında tüketici fiyatları önceki aya göre yüzde dört nokta otuz iki oranında artış kaydetti. ENAG yıllık enflasyonu da yüzde yüz yirmi bir nokta doksan sekiz olarak hesapladı. Serbest piyasada dolar ve euro haftaya rekor yükselişle başladı.
Dolar bugün bankalar arası piyasanın açılışında otuz bir lira kırk bir kuruştan, euro ise otuz dört liradan işlem gördü. Yılın ilk ayındaki yüksek enflasyon artışı dikkat çekerken Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Mart'tan itibaren aylık bazda enflasyonda düşüş beklediklerini açıkladı. Bakan Şimşek, Mart'tan itibaren enflasyon trende oturacaktır ama yıllık enflasyon yüksek kalacak dedi. Ek vergi ile ilgili sürpriz yapmayacağız diyen Şimşek, K D V, gelir vergisi, kurumlar vergisi genel oranlarında artış olmayacak dedi. TÜİK'in halkın gerçeğini yansıtmayan enflasyon rakamları ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyon düşecek söylemlerine rağmen Avrupalıların yüzde doksan yedisi iki günde bir et, balık ve tavuk tüketirken Türkiye'de her on kişiden dördü iki günde bir et, tavuk ve balık tüketebilecek alım gücüne sahip değil. TÜİK'in verilerine göre nüfusun yüzde kırk bir nokta beşi iki günde bir et, tavuk veya balık içeren yemek masraflarını karşılayamıyor. Bu oran A B Resmi İstatistik Kurumu verilerine göre A B ortalamasını beşe katladı. Türkiye Avrupa sıralamasında yüzde yirmi bir nokta altı ile sondan ikinci olan Bulgaristan'ı neredeyse ikiye katladı.
İran'da hafta sonu seçimler yapıldı ve bu seçimlere halkın ilgisi oldukça düşüktü. Jin Jiyan Azadi yani Mahsa Amini isyanından sonra gerçekleşen seçimlere düşük olan bu ilgi nedeniyle şimdi İran'da rejim meşruiyetini kaybetti yorumları güçlendi.
İran'da dört yılda bir yapılan iki yüz yetmiş üyeden oluşan İslami Şura Meclisi seçimleri ve sekiz yılda bir yapılan ve seksen sekiz üyesi olan Uzmanlar Meclisi seçimleri bir Mart'ta gerçekleşti. Seçim sonuçları ise İran rejiminin meşruiyet savaşını kaybettiğini gösterdi. Seçimlere resmi olarak açıklanan katılım oranı yüzde kırk birde kaldı. Gerçek katılımın ise çok daha düşük olduğu tahmin ediliyor. Geride bıraktığımız seçimler iki bin yirmi iki Mahsa Amini protestolarının ardından gerçekleşen ilk seçim olması sebebiyle rejim için kritik bir yerde duruyordu. Önceki dönemlere göre katılımın azaldığı seçimlerde Devlet Haber Ajansı'na göre oy kullanabilen altmış bir milyon İranlı'nın yirmi beş milyonu, yani oy kullananların sadece yüzde kırk biri sandık başına gitti. Halkın Mücahitler Örgütü ise yaptığı açıklamada ülke genelinde her bölgeden bize gelen raporlar katılımın yüzde sekiz nokta iki olduğunu gösteriyor dedi. Tahran'da Seçim Merkezi Başkanı Abbas Johari açıklanan ön seçim sonuçlarına göre Tahran, Ray, Şemiranat, İslamşehir ve Pardis seçim bölgelerindeki seçimlerin alması gereken yüzde yirmi oy oranını alamaması nedeniyle ikinci tura uzatılması ihtimalinde bulunduğunu söyledi. Resmi sonuçlar henüz açıklanmadı ancak gayri resmi sonuçlar en muhafazakar kesim olan usulcülerin güçlendiğini, ılımlı usulcülerin ve reformcuların neredeyse parlamentoya giremediğini gösteriyor. Farklı bloklardan adaylıklara ise İran rejimi izin vermemişti. Kum bölgesinden yeni seçilen milletvekili Kasım Ravanbaş, parlamento üyesi olarak verdiği ilk röportajında yeni parlamentoda iffet ve hicap projelerine öncelik verileceğini, sosyal medyanın da kontrol altına alınacağını söyledi.
Avukat Dilek Ekmekçi uzunca bir süredir devlet yurtlarında kalan kız çocuklarının e, seks kölesi olarak kullanıldığına dair e, bilgileri paylaşıyordu. E, bu kez Özgür Politika Gazetesi'ne konuştu ve Ankara'da emniyet müdürlerine ait fuhuş otellerini ifşa ediyorum dedi ve üç tane otelinde ismini verdi ve bu otellerin sahiplerinin e, ağırlıklı olarak da Süleyman Soylu'yla ilişkisi de dikkat çekiyor. Şimdi bu konuya ilişkin haberi ekranlara getireceğiz.
Devlet yurtlarında kalan kız çocuklarının seks kölesi olarak kullanılmasına karşı verdiği mücadele ile tanınan avukat Dilek Ekmekçi, çocukların pazarlandığı otellere ilişkin önemli bilgiler verdi. Yeni Özgür Politika'da yayınlanan habere göre avukat Ekmekçi bazı otellerin isimlerini açıkladı. Buna göre otellerden biri yurtta yetişen Eda Nur Kaplan'ın intiharına sebep olan cinsel saldırının yaşandığı Ankara Gazi Osman Paşa'daki bir otel. Bir diğeri Ankara Maltepe'de bulunuyor. Üçüncüsü ise suç örgütleriyle bağlantılı bir hükümlü olan Erhan Gündüz'ün bir Kasım iki bin yirmi üç tarihli Ayhan Bora Kaplan ile ilgili detaylı şikayetçi ifadesinde sözünü ettiği otel. Her üç otelinde Ayhan Bora Kaplan çetesine uzanan bağlantıları bulunuyor. Ayhan Bora, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla biliniyor. Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı olarak kurulan sevgi evlerinde kalan on sekiz yaşındaki Eda Nur Kaplan, iki bin yirmi bir yılında Ankara'da yaşadığı cinsel saldırının ardından yaşamına son vermişti. Eda Nur Kaplan'a cinsel saldırıdan yargılanan, cinsel saldırıya uğradığı otelin sahibi olarak bilinen Mehmet Ardıçoğlu, Mersin-Samsun kokain hattının önemli noktası Çorum Sungurlulu. Avukat Dilek Ekmekçi söz konusu haberde İsmail Kartal ismine de dikkat çekiyor. Bu kişinin de Süleyman Soylu, yeni atanan Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Gökhan Karaköse, Sinan Ateş şüphelisi Olcay Kılavuz ve bazı M H P'lilerle ilişkisi bulunuyor. Avukat Dilek Ekmekçi, İsmail Kartal'ı makamında ağırladığı fotoğrafını Twitter'da paylaştığı için Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Gökhan Karaköse erişim engelleme kararı aldırdı dedi. İsmail Kartal'ın ayrıca yetiştirme yurtlarından ayrılanları Koruma, Yardımlaşma ve Sosyal Dayanışma Derneği Genel Başkanı Salih Çetin'le de ilişkisi bulunuyor.
İliç'te tam on dokuz gündür dokuz işçi liçin, tonlarca liçin altında arama kurtarma çalışmalarında ne olduğuna dair bilgi yok ama şirketin e, yirmi yedi işçi işten çıkardığı kamuoyuna yansımıştı. E, fakat tepkiler üzerine bu şirket geri adım atmak zorunda kaldı.
Erzincan İliç'te dokuz işçinin milyonlarca ton siyanür ve sülfürik asitli toprağın altında kalmasının on dokuzuncu gününde altın madenini işleten Anagold yirmi yedi işçiyi işten attı. Anagold işten çıkarmaya şirketin madencilik faaliyetlerinin durdurulmasını gerekçe gösterdi.
Gazeteci İsmail Saymaz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İliç'te dokuz işçinin göçük altında kaldığı altın madeninde bugün yirmi yedi işçi sözleşmesi uzatılmayarak işten atıldı. Gerekçe olarak maden faciası gösterildi. Diğer işçiler bir Nisan'a kadar izinli olacak. Seçimden sonra durum değerlendirilecek dedi. Daha sonra Bağımsız Maden İş Sendikası örgütlenme uzmanı Başaran Aksu, müdahale ettik, işçilerle birlikte Nisan'da değerlendirmek üzere işçileri geri almak zorunda kaldılar açıklaması yaptı. Başaran Aksu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda işçilerle birlikte müdahale ettik, işten atmalara Anagold'da geri adım attırdık dedi.
Evet, böylece haberlerin sonuna geldik değerli izleyenler. Yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle yirmide Özgür Haberler ezilenlerin gündemiyle karşınızda olacak. Hoşçakalın.